Atakan'ın annesiyim artık, tanıdınız beni.
Merhaba.
Öğretmenim yıl sonu gösterisi olacakmış.
Hı hı.
Atakan söyledi, anneciğim dedi, bana da rol verdiler dedi.
Evet.
Yeteneksizsiniz yapacakmışsınız galiba.
Doğrudur.
E, tiyatro gibi. Çok güzel fikir ama Atakan'a yeteneksiz rolü verilmiş galiba. Hani çıkacakmış jürinin karşısına, gitar çalmaya çalışacakmış, çalamayacakmış, elenecekmiş.
Hı hı. Evet, rol gereği.
E nasıl çalsın çocuk? Çalmayı da bilmiyor, gitar çalmayı bilmiyor yani. Her çocuk her şeyi bilemez öğretmenim.
Bilmesi gerekmiyor.
Ama Atakan'ın başka çok güzel yetenekleri var öğretmenim. Hani jürinin karşısına çıkıp onları sergilerse ben evet alabileceğini, hatta yarışmanın birincisi olabileceğini düşünüyorum.
Yarışma falan yok. Tamamen tiyatro, mizansen.
E, evet tiyatro. Tiyatro ama şimdi yine bile bir travma olarak kalabilir öğretmenim bu. Babasıyla çok düşündük. Başka bir role onu alsanız. Jüri olabilir ya da çıkar, çok güzel şiir okur Atakan. Tabii başka şeylere de çalışırız öğretmenim. Gitar çalmayı bile ben öğretirim Atakan'a. Ama eğlenmesin.